Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Allah. Ey müminler! Bugünkü sohbetimizin konusu sihir ve büyü nasıl etkisiz hale getirilir? Kişi Allah Celle Celaluhu'dan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ve dinden uzaklaşınca ruhi bunalıma düşer. Sebebini sihir zanneder. Kurtulmak için günümüzde şeytani icatlar ve hokkabazlık yapan büyücülerin kapısını aşındırmaya başlar. Yanlış ve eğri büğrü yollara saptırıldığı yetmediği gibi dolandırılır da dolandırılır. Böylece korkunç ziyana düşer. Hem imanı hem de servetini kaybeder, sıfırlanır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Bir kimse büyücüye gelir de onun yalan ve hokkabazlıklarına inanırsa Allahü Teala kırk gün kıldığı namazı kabul etmez. O ki sihir yapmayı büyük günah saymıştır. Sihir yapmayı ve yaptırmayı helal gören kişi imanını yitirmiştir. Ancak sihire uğratılan kimseyi de içinde bulunduğu sihirin tesirinden kurtarmak için havas ilmi kullanmak helaldir. Bu da çok zor ve maharet isteyen bir husustur. Her eline kalem ve kağıt alan, dinden imandan habersiz cühelanın yapacağı bir iş değildir. Bu, başlı başına ihtisas isteyen bir zor bir ilim dalıdır. Kimileri papazlara gidip de üzerindeki büyüyü çözdürmeye kalkar. Yahu, dinin emir ve yasaklarını bilmeyen zavallı, papazın mümine vereceği bir şey yok. Müminin papaza vereceği çok şey var.
Kişinin böyle tehlikeli şeylerden imanını koruması bir farizadır. Müslüman derdinin çaresini kendi kitabında aramalı ve Kur'an-ı Kerim'de Allah sonunda bulunan Muavvazeteyn surelerinin Resul-i Ekrem'e niçin nazil olduğunu araştırmalı. Bir de her sıkıntı ve bunalım sebebini sihirden saymamalı. Bunun için evvela bir hekime gidilip hastalığın sebebi kontrol edilmeli. Vücut kansız kalınca da ruhi bunalıma düşer. Böyle durumlarda büyücüye başvurmak büyük bir intihardır. Kişi sağlığından olabilir, aklından olabilir, fikrinden olabilir, deli olabilir, mecnun olabilir, aşık olabilir. Aman ya Rabbi sana sığındık ya Allah. Büyük alim Şeyh Nusrettin Efendi Mahadar isimli eserinde sihir ve büyünün nasıl çözüleceğini şöyle açıklamıştır. Sihir yapılanın bir dostu dört metre ipi çözülmesi kolay iki yüz düğüm atar. Sihir yapılanın önüne bir çay bardağı su konulur. Sihir yapılan kişi düğümlü ipi eline alıp Besmele ile Felak suresini okur ve ilk düğümü üfürür ve hemen düğümü çözer ve bu esnada der ki, bana yapılan sihiri çözdüm. Akabinde Besmele ile Nas suresini okur. İkinci düğümü üfler, hemen çözer. Ve der ki, bana yapılan sihiri çözdüm. Böylece iki yüz defa bunu tekrar eder. Düğümleri sıra ile çözer. Ve çözülen ipi bu bardaktaki su ile ıslatıp ve bardaktaki suyu içer. Ve ipi, ipi de ateşte yakar. Ancak bu okuma sırasında aralıklarla bir kor üzerine birer tatlı kaşığı üzerlik dediğimiz bu Aman ya Allah, bu zeytin yapraklarının buhur deriz ona biz, üzerlik deriz. O tohumu yıkayaraktan buhur yapar ve üzerinde gezdirir. Sihirin tesiri biiznillah çözülür inşallah Rahman. O vakit zamanla sıhhatine kavuşur. Allah Celle Celaluhu izniyle sıhhatine kavuştuğunu müşahede eder. Bu uygulama defalarca yapılmıştır. Elhamdülillah niceleri sihirin tesirinden kurtulmuştur.
Fakat bunun kıymetini bilmeli, sihire uğratılmış kimselerden derih etmemelidir.
El-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.
Nebiyina.